Merhaba arkadaşlar. Şimdi fazla lafı uzatmaya gerek yok. Bu sene borsanın hali ortada. Ülkenin hali ortada. Ülkemizin etrafında devam eden savaşlar var. Hepiniz takip ediyorsunuz. Bir de yüksek faiz, yüksek enflasyon, kötü ekonomik veriler. iki bin yirmi üçte endekste güzel bir rally vardı. Neye elini atsan iyi kötü gidiyordu. Bu sene öyle bir şey yok. Yani. Bu sene e, borsaya yabancı gelmiyor. Yerli yeni yatırımcı da gelmiyor. Ve borsada e, ufak kar gören kaçıp parasını faize koyuyor. Ben daha önce söyledim. Faize karşı bir insanım. Dövize karşı bir insanım. Bir de onun dışında canlı yayınlarda hep söylüyorum. Banka hissesi alma, spor hissesi alma, alkol hissesi alma, bir de bir de varlık yönetim kağıdı alma diyorum. Yani bazen düşünüyorum kendimi sizlere daha açık ve net nasıl ifade edebilirim? Ya bunun daha açık ve net bir ifade şekli yok. Yani bu kadar yani. Kalekim'de diyorum iki bin yirmi beş ana kağıdımız olacak. Evet, iki, son iki hafta mahvolduk. Üzerimize mal döküldü. Elimizi taşın altına koyduk kardeşim ya. Elimizi o Kalekim'de taşın altına koyduk. Tahtayı bırakmadık yani. Bugün de artı beş gösterdi. Devam edeceğiz. Dinamikse sekizinci altı vuruş olacak, dokuzuncu olacak, onuncu olacak. Ama öyle adam, ama böyle bu kağıdı elli yapacağım. Elinin üstüne de atacağım yani. Ya bunu daha açık bir net şekli nasıl ben bilmiyorum yani. Söke'de devir olacak diyorum. Bu devri kim olacak, kim alacak? Bana gelen bilgi Amerika'daki gıda şirketlerine ortak olmuştu Söke. Bu şirkete devir yapacak ama gizli tutuyorlar. Bugün tavan gösterdi. Yarın iyi olacak zaten. Kuzu'da elli T L defter diyerek hisse yirmi üç yirmi dört lira. Ya bu kadar değil ya. elli lira defter diyerek hisse yirmi üç yirmi dört lira. Burada bir yanlışlık var ya. Burada bir anormallik var yani. Yıldız pazarında otel cayır cayır çalışıyor. Güzel kira gelirleri var. Hisse yirmi üç yirmi dört. Otel satışı ile ilgili gizli gizli görüşlerini biliyorum. Bana haberleri de geliyor. Yani. Ben size her hafta ya da her ay ya da her gün günlük al sat hissesi yazan bir insan değilim. Benim öyle bir tarzım yok. Onu artık öğrendiniz değil mi? Ben elimden geleni yapıyorum. Sizden bir maddi beklentim yok zaten. Hediye beklenti. Grup zaten ücretsiz. Bazıları var içinizde. Artık bilmiyorum, psikolojisi mi bozuk, ruh halim bozuk. Sürekli laf sokmak için böyle mesaj atıyor. Ya benim de laf yarışına girme. Ha beğenmiyorsan git kardeşim ya. Beğenmiyorsan bırak grubu, git çek git, ne halin varsa gör ya. Ya beni yorma ya.
altı liradan Dinamix'i yazmışız. yirmi altı yetmiş altı görmüş. on sekiz ayda hisse yüzde altı yüz, yüzde yedi yüz yükselmiş. Adam hala laf sokmak için böyle uğraşıyor. Hisse otuz beş olur, gene memnun olmaz. elli olur, gene memnun, memnun olmaz. Böyle tipler var yani içinizde. Ya beni yorma ya. Benim bir tarzım var, bir konuşma uslubum var. Ben küfür eden, hakaret eden bir insan değilim. Ha ben öyle seviyesi düşük bir insan değilim ki ya. Ben elime geleni yapıyorum. İsteyen benimle yol yürür, isteyen grubu bıraksın gitsin, ne hali varsa görsün ya. Ya yoruluyorum ya. İnanın yoruluyorum ya. Her gün WhatsApp'tan beş yüz tane soruya cevap vermek beni yoruyor. Gözlerim yoruyor, beni yoruyor. Bunu bir maddi beklenti için yapmıyorum. Biraz saygı ya, biraz saygı kardeşim ya. Biraz insan, kaliteli insan saygılı insandır ya. Ya bir insan olduğunu hatırla, bir anla ya. Ya biraz saygı ya. Ya para nedir kardeşim ya? Gelip geçer ya. Allah nasip ederse o para seni bulur zaten. Nasip etmezse bulmaz. Ne oldu Murat Güler? dört beş tane kağıdı vardı borsada. Küçük yatırımcı kanını emdi, kanını emdi. Ne oldu? Yallah öbür tarafa. Allah yedirmiyor işte. E veriyor ama yedirmiyor. Diyor ki ben sana verdim ama yemeyeceksin. Sen gel diyor, gel. Sen bir gel bakayım buraya. Bu işler böyle. Parayı hırs yapma. Çünkü bu dünyada paradan önemli önemli değerler var. Çocuklarınız, eşiniz, aileniz. Bunu sakın unutmayın. Gene söylüyorum. Ben Kalekim, Dinamix, Kızılgöl, Söke. Devam ediyorum. İsteyen yol yürür, isteyen gitsin kardeşim ya. Beni yormasın ya. Zaten yorgunum ya. Bir de siz beni yormayın ya. Ya biraz saygı ya. Sürekli mesaj atmak nedir kardeşim ya? Ben senin özel yatırım danışmanı değilim ya. Psikolojik danışman değilim. Yaşam koçunu değilim ya. Beğenmiyorsan bırak git kardeşim beni. Git Twitter'a. Bak adam Twitter'a yazmış. Sahte bir isim. Sahte bir hesap. bire yirmi gidecek hisse yazacak, uçacak, kaçacak. Gidin o atırsızların peşine. Bak nasıl milleti soyuyorlar. O zaman benim değerimi anlarsınız. Ben buradayım. Hoşça kalın.